Sevgili arkadaşlar, bugün sizler için Bitbinary'den bahsedeceğim. Bu bir binary options'tır, yani ikili opsiyon sitesidir ve ikili opsiyon sitelerinin botlaştırılmış bir formasıdır. Biz bu ikili opsiyon sitelerine ayrılan bu botlarla günlük 0.3 ile %3 arası bir binary botlardan kazançlar elde edebiliyoruz. Burada arkadaşlar kampanya ile ilgili, şirketle ilgili bilgileri de görebilirsiniz. Ve burada şirketle ilgili bilgiler var. Biz kimiz, ne işler yapıyoruz. Burada botların 20 dolarlık bir botlar halinde olması ile ilgili profesyonel bir yaklaşımla ilgili olarak 10 yıllık bir profesyonel bir iş uzmanlarından bahsediliyor. Ve diğer bilgileri görebiliriz burada. Ve diğer bilgilere baktığımız zaman bu Hong Kong'a ait olan bir firma Bitbinary. Ve burada biz legal dokumentlerini, yani legal evraklarını görebiliriz. Bitbinary'e baktığımız zaman burada Hong Kong'daki resmi yeri görüyoruz. Bitbinary'nin burada Check License bölümü var. Lisansını yani burada check yapabiliriz. Ve böylelikle şirketle ilgili bilgiyi görmüş oluruz. Burada bakın bilgi var şirketle ilgili. Burada ben <laughs> bu Hong Kongca bilmiyorum ama burada herhalde bilgiler vermişler. Burada şirketle ilgili. Şimdi burada ve burada kayıt numarasını görüyorsunuz ve buradaki kayıt tarihini görüyorsunuz. Burada adresini görüyorsunuz Hong Kong'daki. Ve burada da Download Documents bölümünden diğerlerini bakabilir, kontrol edebilirsiniz. Burada All Documents bölümü de var. Burada ürünler bölümü var arkadaşlar. Bitbinary'e ait olan botların listesini burada göreceksiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi botlar çalışıyor. Bu binary botudur. Ve bu bot çalışıyor aslında. Ve bu kazançlar da ona esasen veriliyor. Bu yüzden buradaki kazanç diğer sitelere baktığımız zaman daha akıla alıcı bir şeydir. Ve günlük veriliyor kazançlar. 0.3 ile %3 arası bir kazanç veriliyor. Burada 365 günlük bir vade süresinden, daha doğrusu botun yaşam süresinden bahsediliyor. Ve burada gelirlere garantisinden bahsediliyor. Referral programlarından bahsediliyor. %40, %30 ve net profitten bahsediliyor. Aynı zamanda ve komisyonlar var burada. %7, %2, %1. Burada sizin davet ettiklerinizin aldığı botlardan gelen kazançları gösteriyor.
Kripto trading botlarla ilgili burada bilgiler var arkadaşlar. İşte bu botlar nasıldır, nasıl çalışıyor, binary seçeneklerini nasıl destekliyor, bunlarla ilgili olan bilgileri sizlere aktaracağım. Ve burada da bunlarla ilgili bilgiler yer alıyor. İşte depozitonuzu yatırıyorsunuz siz sisteme ve sistem sizin için bot al sat işlemlerini yapıyor, trade işlemlerini yapıyor, ikili opsiyon sitesi işini yapıyor ve sizlere günlük 0.3 ile %3 arası bir kazanç veriyor. Ve bu neye esasen oluyor yani? Bu sizin yatırmış olduğunuz paraya göre oluyor. Ve burada işte paralarınızı elektron cüzdanlarınıza çekimle ilgili bilgi var. Bitbinary'de BitStart botu var. BitStart botu 20 dolardan başlar ve bu size günlük 0.3 ile 0.4 arası kazanç veriyor. Bot 250 gün sonra kapanıyor. Ve diğer BitStar Plus botu ise 100 dolar ve bu günlük 0.5'e kadar veriyor. Diğerinde Bit Middle'da 500 dolar yatıracaksınız. Botu kiralayacaksınız. Ve burada 0.5 ile 0.6 arası günlük kar elde edeceksiniz. Ve burada vade süresi 210 gün diyebiliriz. Yani bot kapanma süresi bu süreye denk geliyor. Bit Middle Plus'ta ise burada 0.6 ile 0.8 arası kazanıyorsunuz. 190 gün sonra kapanıyor orada. Bit Profesyonel'da 3000 dolar yatırım yapıyorsunuz ve %1'e kadar kazanabiliyorsunuz. Bit Professional Plus'ta 5000 dolar yatırıyorsunuz ve 1.2 kazanıyorsunuz. Bitfull'da 10.000 yatırıyorsunuz, 1.5'e kadar kazanıyorsunuz. Bitfull Plus'ta 1.2 ve %2 arası kazanıyorsunuz ama bunun için 20.000 dolar yatırım yapmanız gerekiyor buraya ve bot 110 gün sonra kapanıyor. Diğer sonuncu paket ise Bit Privileged paketidir. 30.000 dolar veriyorsunuz ve %3'e kadar bir para kazanıyorsunuz ve birlikte start paketi de geliyoruz. Ve burada hesap açmak için 30 saniye içinde bir hesap oluşturuyoruz ve devam edebiliyoruz. Aynı zamanda Trustpilot'ta da sistemi inceleyebilirsiniz. Burada destekleyen paraları gösteriyor. Bitbinary'ye Facebook'ta, YouTube'da, Telegram'da katılabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bitbinary ile ilgili haberlere bakabilirsiniz. 17.810 kullanıcısı olan bir chat var Bitbinary'ye ait olan ve bunlara bakabilirsiniz. Bunlar da ilgilenebilirsiniz. Burada For Partner bölümüne gelerek buradaki işlemleri de görebilirsiniz burada. Bakalım arkadaşlar nasıl bir işlemleri gidiyor. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi partner bölümünden kontaklara kadar bot, binary options'lar, botlar ve kazançlar gözüküyor. Komisyon rate'i gözüküyor. Ve diğerlerini de görebilirsiniz burada. Ekstra fee'lerin olmadığı ile ilgili, o kazanç şekli ile ilgili ve diğerlerini. Ve burada Şey var. Bitbinary ile ilgili olan coinhaberlerim.com sitesinde Bitbinary ikili opsiyon kripto botlarıyla işlem yapmaktan bahsediliyor. Burada Cansu Türkoğlu'nun ikili opsiyonlarla ilgili olan, Bitbinary ile ilgili olan bu yazısını görebilirsiniz. Ve bu yazıda siz bilgi alabilirsiniz. Referans programları ile ilgili Bitbinary hakkında, Bitbinary'nin 2020 Temmuz'dan bu yana yapmış olduğu işlerle ilgili, şirket merkeziyetinin Hong Kong'da olması ile ilgili, bot kiralama süresinin bir yıl olmasına rağmen müşterilerimiz 365 gün boyunca seçilen bot türüne göre %0,3 ile %3 arası düzenli ödeme yapılmaktadır gibi ve birçok bilgileri bu siteden alabilirsiniz. Aynı zamanda ve kayıt işlemleri için burayı kullanacaksınız ve burada kolay bir kayıt işlemi var. Burada sizin logininiz, e-mail adresiniz, işte isminiz, soy isminiz, şifreniz, tekrar şifrenizi yazıyorsunuz. Ve buraya captcha'nı girdikten sonra accept diyorsunuz ve işlemlere devam ediyorsunuz. Ve burada arkadaşlar bonus var. Siz ilk kayıt olduğunuz zaman buraya 7 gün içinde bir bonus alacaksınız. Ve bu sadece 7 gün içinde katılanlara ait 120 dolarlık bot, yani ilk start botunu bedava alacaksınız bir tanesini. Bu da güzel bir şey aslında. Bedavadan bir botunuz olacaktır arkadaşlar. Ve sisteme giriş yapalım. Sisteme giriş yaptıktan sonra sistem nasıl gidiyor bunlara bakalım. Burada da login tıklayarak sistem işlemini yapabileceğiz. Ve böylelikle giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda hesaba giriş yaptık. Ve burada biz Bit Start botunu görüyoruz. Hangisi? Bu 20 dolar bedava verilen bottu. Ve burada biz kendi botlarımızı, aktif botlarımızı buradan görebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi bugünkü kazancımın 1099 olduğunu söylüyor. Çünkü bugünkü hesabımda para vardı. Hesabınızda olan parayı buraya yansıtıyor. Ve bugünkü kazanç 0.34 olmuş ve 21 saatten sonra yeni bir kazanç olacaktır. Ve trade botların sayının burada 2 olduğunu ve burada 1 olduğunu gösteriyor. Çünkü BitStart botuyla ilgili burada bilgi vermiştik. Çünkü BitStart botu yatırımla ilgili diğerlerinden farklıdır. Ve burada arkadaşlar Transaction History'ni görebilirsiniz. Transaction History'de ise benim çekmiş olduğum parayı da göreceksiniz. Burada 0.0039 para çektim. Bu da batch kodudur. Batch kodunu aldığımız zaman burada görüyoruz ki 0.00390488 gerçekten de böyle bir çekim talebinde bulunduk ve gerçekten de hesaba yattı bu kadar miktar. Ve diğer bilgileri de buradan alabilirsiniz.
Referral programları var. Referral programları bölümüne girerek burada işte %7, %2 ve %1'lik kazançları görebilirsiniz. Ve aynı zamanda burada binary seçeneğini görebilirsiniz. Binary seçeneğinde de bu kazandıklarınızı yüzdeler şeklinde gösteriyor. Burada da arkadaşlar bende 0.22 dolar var. 1694 Satoshi'ye denk geliyor. Referral programında promosyon kodlarını görüyoruz. Yani arkadaşlarınızın ya işte kendi sitenizde, blogunuzda falan yerleştirmeniz için bir bölüm burası. Ve böylelikle de bunu yerleştirerek siz trafik çekebilirsiniz hesabınıza ve esasında da kazanç elde edebilirsiniz. Şu anda geç açılıyor burası. Evet, açıldı ve burada da hareketli bannerların olduğunu görebilirsiniz burada. Bakın burada da Bitbinary ile ilgili hareketli bölümleri, animasyonlu bannerlar görüyorsunuz ve bunu sitenize yerleştirerek kazanç elde edebilirsiniz. Ve şimdi arkadaşlar burada trade panel de var aynı zamanda. Trade panelde girerek arkadaşlar işlemler yapabilirsiniz. Bakın bu trade panel buradadır. Trading bölümündedir. Trading bölümüne girerek burada bakın 30 saniyelik işlemleri de, yani bu bot da bunun botudur. Ve Bitcoin'de %180'lik bir kazanç vaat ediyor. Yani %80 para kazanacaksınız. Kazandığınız takdirde 30 saniyelik süre içinde eğer ya düşerse ya kalkarsa bu zaman siz o kadarlık bir paraya sahip olacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda 5 dakika, 3 dakika ve 1 dakikalık grafikleri de buradan bakarak öğrenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkese bol kazançlar dilerim.